Mehmet Can kaçış sendromu yaşıyor Sinem Hanım. Bu daha çok yetişkinlerde görülen bir durum. Sorunlarından bunalan insan çözüm yolu bulamayınca çareyi sorundan uzaklaşmakta bulur. Ee, Mehmetcan'ın sorunuysa malum.
Boşanmamız.
Bu duruma adapte olamadı.
İyi de yani biz şimdi onu bu saatten sonra nasıl adapte edeceğiz, ben de onu bilmiyorum yani.
Eski eşinizle durumunuz nedir bilemiyorum ama şayet mümkünse filmi birazcık geriye sarmakta fayda var.
Biraz derken yani ne anlamadım ben.
Ee, boşanmanıza rağmen bir süre daha aynı evde birlikte yaşayıp Mehmetcan'ı bu duruma alıştırabilirsiniz.
Şaka mı yapıyorsunuz siz yani? Biz şimdi Ali ile aynı evde mi yaşayacağız yani?
Ee, yok canım, şaka yapmıyorum. Yani bu bir çözüm olabilir.
Bayağı yapmıyorsunuz.
Efendim Sinem?
Senden bir isteğim var Ali. Birkaç gün bizde yatıya kalır mısın? Ya yanlış anlama sakın yani. Ben istediğim için değil, Mehmetcan için.
Mehmetcan'dan kurtulmak o kadar kolay değil.
Vallahi öyle dedi Gürkan. Şimdi çıktım yanından.
Hı, ne kadar sürermiş?
Yani işte bir hafta falan dedi.
Allah Allah. Bana biraz tuhaf geldi.
Allah Allah, yalan borcum mu var sana canım? Allah uydurmuyorum ya kendi kendime. Gürkan orada, sor istiyorsan ara.
Psikoloğa rüşvet falan vermedin değil mi?
Ali, ya sen ne diyorsun ya?
Bak böyle ince taktiklere gerek yok Sinemciğim. Yani açık açık eski kocama asılıyorum diyebilirsin. Ben bunlara açığım.
<laughs> Ya bırak Allah'ını seversen. Bana bak, gerçekten normalde küfür eden bir kadın değilim ama birazdan edeceğim Ali ya.
Tamam, anlaşıldı. Kestik.
Can Can. Babam bir süreliğine bizde kalacak.
Allah aşkına nereden çıktı o?
Ya işte çıktı bir yerden.
Vallahi şu çiftliğin sefasını sürmeden gitmek hiç içime sinmiyor ama.
Olsun olsun, çiftlik kaçmıyor. Madem ki Mehmetcan için gidiysen elbet.
Hayırlara vesile olur inşallah.
İnşallah anacığım. Göreceğiz bakalım.
Hadi güle güle selam söyle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
İnşallah anacığım. <laughs> Ağzı kulaklarında değilsin. İstemem yan cebime koy misali.
Yani sen şimdi doktorluk kafayı mı aldın? Gürkan abi zaten kafa adam kızım. Bana hak verdi. Babam bizde kalacak. Duydun mu Fındık? Babam bizde kalacak.
Senden korkulur. Sinem teyze anlarsa. Fark etmez. Anlarsa anlasın. Diyelim ki anladı sonunda. Bağırdı kızdı. Ne olacak ki? Annem, babam, ben. Üçümüz birlikte ne kadar kalsak aynı evin içinde. Onları ne kadar birlikte görsem benim için kâr. Sen bunları anlayamazsın Şirin. Zaten anlama. Hadi fındık oynayalım mı? Gel. Gel.
Bakın arkadaşlar, mali durum hiç parlak değil. Bankalar kredi ertelemesine yanaşmıyor ve hatta iki banka icra takibine başladı bile.
Ayrıca vergi dairesi, dünya kadar birikmiş vergi borcumuz var.
İki aydır maaşlar ödenmiyor. Ufak tefek avanslar. Personel çok mutsuz.
Piyasaya da çok borcumuz var.
Peki bu hale nasıl geldik? Bir sürü kampanya, tanıtım. Ha, bu şirkete para girmedi değil, girdi. Öyle değil mi?
Yeşim Hanım, para girdi de temel problem sermaye yetersizliği. Aradaki açığı kapamak için kısa vadeli krediler kullandık ve faizlerin altından kalkamadık. Bu kadar basit.
Peki çözüm?
Çok acil taze para girişi.
O nasıl olacak?
O parayı koyacak yeni bir ortak. Aksi halde kepengi kapamamız an meselesi arkadaşlar.
Al fındık oğlum. Mehmetciğim, baban geldi. Baba.
Ajan, ne yapıyorsun bakayım? Gel. Gel. Ne haber Fındık?
Hoş geldin Ali amca. Hoş geldin diyor sana. <laughs>
Ne haber Şirin?
İyilik babulla gelmişsin.
Benden de hiçbir şey kaçmıyor ha. Aferin Kloncan. Kızı da kendine benzetmişsin. Hadi yürü. Hadi yallah.
Aa. Ne yapıyorsun sen?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
E ben sana arka odayı hazırladım.
İyi de orada dolap yok. Ya bir şey diyeceğim. Sadece kıyafetlerimi koymak için buraya geldim. Ayrıca kıyafetlerimi buraya assam bir şey olmaz herhalde. Gömleğim gece kıyafetin asılacak hali yok.
İyi tamam o zaman. Sadece giyinip soymak için kullanacaksın burayı.
Tamam.
Ya.
Bir şey soracağım. Akşam yemekte ne var?
Zıkkımın peki var Ali. Zıkkımın peki.
Ma o? Nereye kaçıysan böyle gecenin bir vakti? Öyle hırsız kimin? Cevap ver!
Estağfurullah ağam, ne hırsızı? Ben şeye gideyim ben.
Nereye gidiyorsan?
Ben şeye ağam. Bugün eşya taşıdım. Biraz şeyimi incitmişim.
Ee?
Dedim gideyim bir şişe çektireyim dedim.
Yok ya.
He.
İstanbul'da şişe çekiyorlar ha?
Vallahi ağam bakacak, soracak yani.
Böyle süslenmiş püslenmiş, kokular sürmüş, şişe çektirmeye gidiyor. Senin yalanı sevsinler.
Haşa tövbe olur mu ağam? Ne, ne yalanı? Yani şişeci bulamazsak yani masajcı da olur mecburiyetten yani.
Bak o, alırım bir odun, kırarım beliği. Hayvan oğlu hayvan. İn lan aşağı, yere, yere.
Maşallah bravo size. Eski günleri aratmıyorsunuz.
Ne varmış eski günlerimizde?
Eski günlerimizde.
Şş, anana laf yetiştirme, oyuna bak hadi.
İyi akşamlar, biz geldik.
Anne hoş geldiniz.
Buralardan geçiyorduk, bir uğrayalım dedik. Kızım al, tatlı getirdik size.
İyi yaptınız.
Mehmetcan.
Dede.
Sinem.
Konuşuruz sonra anne. Anlatırım.
Babam bizde kalıyor.
Ya.
Doğru mu duydum?
Doğru duydun. Ama göründüğü gibi değil. Anlatırım sonra anneciğim.